1 metre 90 santime kadar uzattığı bıyıkları sayesinde tam 74 ülke gezdi. Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde yaşayan Memili Rüştüoğlu bir hevesle bırakıp 42 sene boyunca uzattığı 1.90 metreyken kestiği bıyıkları ile katıldığı bıyık yarışmalarında aralarında dünya şampiyonluğunda olduğu birçok derece elde etti. Rüştüoğlu bıyıkları sayesinde tam 74 ülke gezdi. Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde yaşayan Memili Rüştüoğlu 70 yaşında bir hevesle bırakıp 42 sene boyunca uzattığı bıyıkları ile katıldığı bıyık yarışmalarında aralarında dünya şampiyonluğunun da olduğu birçok dereceler elde etti. 2012'de 1.90 metreyken kestiği bıyığı sayesinde çok para kazandığını belirten Rüştüoğlu, bıyık sayesinde 74 ülkeye gittim. Gittiğim ülkelerde insanlar benimle fotoğraf çektirebilmek için sıraya giriyorlardı. Yerine göre 50 dolar, 100 dolar ödüyorlardı dedi. Memili Bey'in görüşlerine, düşüncelerine şöyle bir bakalım neler yaşamış.
Bıyık bırakmaya ben ta 70'lerde bıraktım da ufaktı.
Bıyık bırakmaya ben ta 70'lerde bıraktım.
Sonradan yarışa girdim Ankara'da.
Sonradan yarışa girdim Ankara'da.
45 santim geldi benim bıyıklarım.
45 santim geldi benim bıyıklarım.
Yani normal bıyık bırakıyorduk.
Yani normal bıyık bırakıyorum.
Öyle yarış bıyığı değildi.
Öyle yarış bıyığı değildi.
Delikanlılık açısından bırakılıyordu o zaman.
Delikanlılık açısından bırakılıyordu o zaman.
Efendime söyleyeyim. Biz de bırakmıştık.
Evet. Biz de bırakmıştık.
İşte bu arada halkın ilgisinden dolayı fazla bırakmayı düşündüm.
Bu arada halkın ilgisinden dolayı fazla bırakmayı düşündüm.
Fazla bıraktım.
Fazla bıraktım.
88'de Londra'da,
88'de Londra'da, Almanya Berlin'de
Almanya Berlin'de Dünya Bıyık Kralı seçildim.
Dünya Bıyık Kralı seçildi.
Şu anda hiç bıyığında olmaması da enteresan.
Orada bir 72 idi.
Orada bir
Orada bir 72 idi.
1.72 santim Almanya'da.
80'de, 89'da, 90'da girdim.
80'de, 89'da, 90'da girdim.
Almanya'da da girdim. Almanya Berlin'de.
Almanya'da da girdim.
Onda 1.82 idi.
Almanya Berlin'de. Onda 1.82.
1.82.
He, o uzadı evet. Bir senede, iki senede 10 santim uzardı.
He, o uzadı evet. Bir senede, iki senede 10 santim uzar.
Senede 10 santim atardı.
Senede 10 santim atar.
En son 1.90'a kadar uzattı.
En son 1.90'a kadar uzattı.
En son 1.90'da kestim.
En son 1.90.
1.90'da kestim.
70'ten 2012'ye kadar bıyıklıydım.
70'ten 2012'ye kadar bıyıklıydım.
Hiç kesmemek suretiyle.
Hiç kesmemek suretiyle.
Bir sefer kestim.
Bir sefer kestim.
Ondan sonra geri bıraktım.
Ondan sonra geri bıraktım.
80'lere doğru bir şey kestim. Ondan sonra geri bıraktım.
80'lere doğru kestim. Ondan sonra geri bıraktım.
Faydası bana gezmeme faydası oldu.
Bana gezmeme faydası oldu.
Bazı şeylere, reklamlara vesairelere girdim.
Bazı şeylere, reklamlara vesairelere girdim.
Kendi dalımda, oralarda açılışlara girdim.
Kendi dalımda.
Çeşitli faydalar oldu.
Açılışlara çeşitli faydalar oldu.
Yani kazandım.
Yani kazandım.
Çok kazandım. Bıyık gezdirdi beni.
Bıyık gezdirdi beni.
Yani nereye gittiysem bunun sayesinde gittim.
Yani nereye gittiysem bunun sayesinde gittim.
74 ülkeye gittim.
74 ülkeye gittim.
İşte aynı reklam vesaire efendime söyleyeyim bu işleri fotoğraf.
İşte aynı reklam vesaire efendime söyleyeyim bu işleri fotoğraf.
Zaten insanlar sıraya giriyordu.
Zaten insanlar sıraya giriyordu.
Bir günde 800 bin, 1500 fotoğrafım çekiliyordu.
Günde 800 bin, 1500 fotoğraf efendime söyleyeyim bunların hepsini böyle çekmem mümkün değildi zaten.
Efendime söyleyeyim bunların hepsini böyle çekmem mümkün değildi zaten. Mutlaka bir iş yapmam lazım benim gezmem için.
Mutlaka bir iş yapmam lazım benim gezmem için.
Yerine göre 50 dolar da ödüyordu, 100 dolar da ödüyordu.
Yerine göre 50 dolar ödüyordu.
Mesela ben şeyde Singapur'da havalanında inerken de uzaydan adam geliyor dediler.
Mesela ben şeyde Singapur'da havalanında inerken uzaydan adam geliyor dediler.
Efendime söyleyeyim, görmek isteyen havalanına gelsin dediler.
Efendime söyleyeyim, görmek isteyen havalarına geldi.
Havalanında ne yatsan yere düşmüyordu. Beni Revo'ya bindirdiler.
Havalanına yere düşmüyordu. Beni Revo'ya bindirdiler.
Efendime söyleyeyim orada reklamlar geldi, teklifler geldi.
Efendime söyleyeyim orada reklamlar geldi.
Bilmem o tekliflerden işte onlardan kazanıyorduk yani.
Geldi. Bunlardan kazanıyorduk.
Her türlü kazanıyorduk.
Her türlü kazanıyorduk.
Yoksa gez...
Yoksa gel
He? Benim bütün rızkım bıyıktan geldi zaten.
ben bütün rızkım bu işten geldi zaten.
Bütün rızkım bıyıktan geldi. Bugünkü parayla olsa 50 milyon liradan, 50 bin liradan aşağı değildir yani aylığım en az.
Bütün rızkım bu işten geldi. Bugünkü parayla olsa 50 milyon liradan, 50 bin liradan aşağı değildir yani aylığım en az.
En az 50 bin liradan aşağı değildir.
En az 50 bin liradan aşağı değildir.
Bugünkü parayla olsa bile.
Bugünkü parayla olsa bile.
O zaman çok para kazandım, çok.
O zaman çok para kazandım, çok.
Bunlardan. Bu ya aylık o, bugünkü parayla 5 bin lira civarında harcıyordum.
Bu ya aylık o bugünkü parayla 5 bin lira civarında harcıyorum.
Evet, 5.000 lira civarında harcayıp 50.000 lira civarında şimdinin parasıyla kazanıyordum diyor Memili amcamız. Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde yaşayan Memili Rüştüoğlu bir hevesle bırakıp 42 sene boyunca uzattığı bıyıklarıyla katıldığı bıyık yarışmalarında aralarında dünya şampiyonluğunda olduğu birçok dereceler elde etti. 2012'de 1.90 metreyken kestiği bıyığı sayesinde çok para kazandığını belirten Rüştüoğlu, bıyık sayesinde 74 ülkeye gittim. Gittiğim ülkelerde insanlar benimle fotoğraf çektirebilmek için sıraya giriyordu. Yerine göre 50 dolar, 100 dolar ödüyorlardı dedi. İlkokul mezunu olan Memili Rüştüoğlu Göksun'un kırsal mahallelerinden Bozhüyük'te dünyaya geldi. 1985'e kadar müteahhitlik yapan Memili Rüştüoğlu bir hevesle bıyıklarını uzattı ve o heves 70 yıllık yaşantısına damga vurarak onu dünyaca tanınan birisi yaptı. Yaptığı 3 evlilikten 6 çocuğu olan bıyığı sayesinde Asya'dan Avrupa'ya, Uzak Doğu'dan Afrika'ya kadar birçok ülke gezen Rüştüoğlu, bıyıklarını uzatmaya karar vermesi ve sonrasında yaşadıklarını Demirören Haber Ajansı muhabirine anlattı. 20 yaşındayken müteahhitlik yapmaya başladığını belirten Rüştüoğlu, bıyık bırakmaya 1970'te başladım ama ufaktı. Sonra Ankara'da yarışa girdim ve benim bıyıklarım 45 santimetre geldi. Yani normal bıyık bırakıyordum, öyle yarış bıyığı falan değildi. Bıyık o zaman delikanlılık açısından bırakılıyordu, biz de bırakmıştık. Halkın ilgisinden dolayı uzatmayı düşündüm ve 1988'de Londra'da Berlin'de Dünya Bıyık Kralı seçildim. Londra'da bıyık 1.72 metreydi. 1989'da Almanya Berlin'de 1.82 metreydi. Bıyığımın uzunluğu 1-2 senede 10 santimetre uzardı ve en son 1.90 metreye kadar uzattım. 1.90 metredeyken de kestim. 1970'ten 2012'ye kadar bıyıklıydım. Sadece bir kere kestim. 80'lerde, ondan sonra 2012'ye kadar hiç kesmedim dedi. Bıyık beni gezdirdi. Bıyığı sayesinde Türkiye'de ve yurt dışında açılışlara, davetlere ve çeşitli etkinliklere katılmaya başladığını ifade eden Memili Rüştüoğlu şöyle devam etti. Bıyık sayesinde birçok ülkeyi gezdim. Reklamlara, açılışlara katıldım ve bıyığım sayesinde çok para kazandım. Bıyık gezdirdi beni. Nereye gittiysem onun sayesinde gittim. Bıyık sayesinde 74 ülkeye gittim. Gittiğim ülkelerde insanlar benimle fotoğraf çektirebilmek için sıraya giriyordu. Günde 800 bin, 500 fotoğrafım çekiliyordu. 800, 1000, 1500 fotoğrafım çekiliyordu. Onların hepsini beleş çektirmem mümkün değildi zaten. Mutlaka bir iş yapmam lazım benim gezebilmem için. Benimle fotoğraf çektirebilmek için yerine göre 50 dolar, 100 dolar ödüyorlardı. Bıyığıma aylık 5000 lira harcar, 50 bin lira kazanırdım. Memili Rüştüoğlu gittiği her ülkede insanların büyük ilgisiyle karşılaştığını ve bıyıklı olduğu 42 yılda birçok hatıra biriktirdiğini söyledi. Bu anılarını anlatan Rüştüoğlu, "Singapur'a gittim, uzaydan adam geliyor, görmek isteyen havaalanına gelsin demişler. Havaalanında iğne atsan yere düşmüyordu. Oralarda reklam, açılış gibi birçok teklif geldi ve o tekliflerle her türlü kazanıyordum. Benim bütün rızkım bıyıktan geldi. Bugünkü para ile aylık kazancım en az 50 bin liraydı. O zaman çok para kazandım bıyık sayesinde. Bıyığımı bugünkü parayla aylık en az 5 bin lira harcıyordum. Fakat bir saniyede çıkarıyordu o parayı. 5 bin lira bir şey değildi benim. Bıyıklarım otobüslere sığmazdı. Yan döner geçerdim. Yolculuk ederken de iki tane koltuk alırdım yanımdaki rahatsız olmasın diye dedi. Çok para kazanıyordum ama zevk almıyordum. Bıyık sayesinde dünyaca tanınmaya başladığını, tanınmışlığın yanında da çok para kazandığını ifade eden Rüştüoğlu bu nedenle 1985'te müteahhitliği bıraktığını belirtti. Bıyığının yanında göğsündeki kılları da uzattığını kaydeden dünya bıyık şampiyonu şunları söyledi. Yaratılış olarak ben kıllıydım. Zaten lakabıma da kıllı derlerdi. Göğsümdeki kıllar da 90 santimetreydi, kravat gibiydi, çepeçevre kıllıydım. Singapur'da beni soydular. Halk kıllarımı ellemek için birbirlerini eziyordu. Teke gibi kıllıydım ben. Ben bundan çok para kazanıyordum ama isteyerek kazanamadım. Mecburi kazandım. Şöyle ki bundan kazanmak pek hoşuma gitmiyordu. Çok para kazanıyordum ama hoşuma gitmiyordu. Zevk almıyordum. Çok ülke geziyordum ve ilgi çoktu. Bazen halk benden ayrılmazdı. Bu kadar ilginin nedeni neydi bilmiyorum. Hem seviyorlar, hem okşuyorlar, hem acısını çekiyorum. Yani bu dereceydi. Bir yere gittiğimde anında 1000 kişi yanımda oluyordu. Evet, eski fotoğraflardan bir fotoğraf. Evet, özel bakım yaptırıyor. Onların böyle dik durması için, havada durması için enteresan.
Geçen yıl bacağım kesildi. Zamanın çok akıp geçtiğini, çok çabucak akıp geçtiğini, artık yaşlandığını belirten Memili Rüştüoğlu, yaşlılıkla birlikte sağlık sorunlarının da ortaya çıktığını söyledi. Doktor ihmali nedeniyle geçen yıl sol bacağının kesildiğini öne süren Rüştüoğlu, bıyıkları ihtiyarladığım için kestim. Artık bıyıklarıma bakamayacağım için. İhtiyarladım, artık hayat bitti. Her konuda bitti hayat. Hayat sadece bıyıktan ibaret değil ki. Dizlerim ağrıyordu ve Mersin Tarsus ilçesinde çok tanınmış olan bir doktora ameliyat oldum. 2 ameliyatım iyi geçti. 3. ameliyattan sonra ayağa kalkamadım. Başka bir doktora gittim. O da platin taktı. Başka bir doktor da doktor hatası dedi. Tekrar ilk ameliyat yapan doktora gittim. Ve evet benim hatam, hatamı düzeltirim dedi. 5-6 senede 36 sefer beni ameliyat etti. Bir türlü iyileşmedi. Kötüye gitti. İltihap kaptı ve iltihabı kurtamayınca 2019'da sol bacağım kesildi. Mahkemeye verdim ama daha çağırmadılar beni. Ama dünyayı alsam ne olacak? Benim hayatım bitirdi diye konuştu. Evet, 70 yaşındaki Memili amca dünyanın dört bir tarafını gezmiş, bıyığı sayesinde çok hatıralar biriktirmiş, çok anılar biriktirmiş. Nereleri gezmiş, nereleri görmüş görüyorsunuz arkadaşlar. Fakat en nihayetinde diyor, hastalandım, bıyıklarım sayesinde gezdim ama şu anda sol bacağım kesildi. Doktor hatası yüzünden diyor ama işte hayattan artık elini eteğini çekmek zorunda kalmış. Şöhret olmak, dünyanın efendim işte cazibesine el uzatmak, aman işte ben de meşhur olayım, ben de işte şöhret sahibi olayım diye dönüyor dolaşıyoruz ama fakat şöhret yani insanı cezbeden, dünyaya bağlayan ve aldatan bir durum maalesef. Görüyorsunuz işte Memili amcamızın bıyıkları varmış. Vücudu kıllı olduğu için bak dediği gibi kravat gibi kılları varmış yani. Ve bu bir ilgi alaka, insanlar bunu çok ilgisini çekiyor, alakasını çekiyor. Bir fotoğraf çekeyim, 50 dolar, 100 dolar vereyim, önemli değil. Parası çok olan insan için yani böyle şeyler önemli değil yani. Ama bir insanın hayatını sadece işte bıyığa göre şekillendirmesi, bıyık için yaşaması, bıyığı sayesinde yaşaması artık ismi Bay Bıyık olmuş yani. Dünya şampiyonu olmuş, dünyanın dört bir tarafını gezmiş. Ama işte bıyığına bakıyor. Yani kendi kişisel gelişimi, şunu bunu falan vesaire. Artık hayatı bıyık etrafında dönmüş ve o şekilde hayatını yaşamış. Şu anda da artık hayatımın son demlerindeyim diyor. Allah hayırlı güzel ömürler versin. Tekrar geçmiş olsun diyoruz Memili amcamıza. Başka videolarda görüşmek üzere. Böyle videoların devamını bekliyorsanız arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun aziz dostlar.